Arkadaşlar merhaba. Bugün videomuzda sizlere e, daha önceki arayüz incelemesinin şu an sistem ayarları bölümünü incelemeyi yapacağım. Ee, daha önce gösterdiğim gibi bu sistem ayarlarına girmek için ya kumandada ayarlar tuşuna basıyoruz şu şekilde. Buradan biraz sekmeden ayarlara giriyoruz. Ya da arkadaşlar yukarıdaki ana ekrandayken sağa tıklıyorum uygulamalar, bir daha sağa tıklıyorum kitaplık. Bir daha sağa tıkladığım zaman yine o bildirim şeklinde gözüken ekranımız açılıyordu. Buradan ayarlar bölümüne geliyorum arkadaşlar. Ekran ve sesten başlıyoruz. H D M I C E C özelliğinin e, etkinleştirme veya devre dışı bırakma bölümünü buradan ayarlıyoruz. Şimdi H D M I C E C nedir arkadaşlar? Kısaca size bilgi vereyim. H D M I C E C özelliği televizyonunuzdaki H D M I A R C yazar e, genel itibariyle. Oraya bu cihazı bağladığınız zaman tek kumanda üzerinden iki cihazı da kontrol edebiliyorsunuz. O H D M I'nin özelliği bu arkadaşlar. Yani sizin verdiğiniz komutu H D M I kablosu üzerinden diğer cihaza aktarabiliyor. Mesela örneğin ben H D M I C E C girişini açtığım zaman Realme'nin kumandasından televizyonu kontrol edebiliyorum. Yani onun ses kısmı açmasını yapabiliyorum. Televizyonu kapatıp açabiliyorum. Aynı zamanda televizyonun kumandasından da Realme Stick cihazını kontrol edebiliyorum. Yani o cihazdan da Realme Stick'i kontrol edebiliyorum. Ben ee, bunu şu an çok kullanmıyorum. Çünkü e, kendi kumanda, kumandamda Google Asistan yok. Bundan dolayı e, kendi kumandamı kullanmamın çok bir bana manası kalmıyor. Bundan dolayı kendi kumandasını kullanıyorum cihazın. O yüzden H D M I C E C özelliğini kapattım. Bu tercihinize bağlı. İsterseniz açabilirsiniz, isterseniz kapatabilirsiniz. Altta gelişmiş ekran ayarları var. E, oyun moduna izin verin diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Pek oyun oynamadığım için. Dinamik aralık ve renk seçimi diyor. Buraya baktığımız zaman dinamik aralık e, biçim tercihinde S D R var. Bakın altta Dolby Vision ve H D R var. Şimdi benim kullandığım televizyon iki bin on iki model bir Philips televizyon. Full H D çözünürlüğünde bir televizyon. H D R özelliği yok. H D R özelliği olmadığı için cihazda bulunan H D R özelliğini televizyonum desteklemiyor. Aynı zamanda Dolby Vision da yok. Televizyonumda Dolby Vision olmadığı için cihazda Dolby Vision olmasına rağmen yine desteklemiyor. Bu bazı kanallarda veya bazı videolarda ben Dolby Vision'u göremediğim de oldu yabancı sitelerde. Bilmiyorum, bendeki cihazda şu an Dolby Vision var. H D R de var. Ee, ama televizyonum desteklemediği için o ikisini kullanamıyorum. Normal S D R formatında kullanıyorum. Sizin televizyonunuz H D R ve Dolby Vision destekli ise onun arasında seçim yapabilirsiniz.
Bir geri gelelim. Renk biçimine bakalım. on iki bite kadar renk destekliyor arkadaşlar. Varsayılan olarak on seçili geliyor. Benim zaten dediğim gibi cihazım eski olduğu için bana sekiz bit, on bit, on iki bit aslında çok bir farkı olmuyor. Ben varsayılan ayara hiç dokunmadım. Bu şekilde devam ediyorum. Bir daha geri gelelim. Altta da çözünürlük arkadaşlar. Size bahsettiğim gibi benim televizyonum Full H D çözünürlükte olduğu için ben burada en yüksek bin seksen p çözünürlüğü ve altmış hertz donanım, e, desteği görüyorum. Bu şu anki televizyonlarda da genel olarak altmış hertz var. Ama hani yazılımla bin sekiz yüz hertz, iki bin hertz, dört bin hertz vesaire deniliyor ama donanımın desteklediği, e, hertz değeri önemli. Burada benim televizyonum bin seksen p'de en fazla altmış hertz destekliyor. Sizin televizyonunuza göre buradan ayarları yapabilirsiniz. Geri geliyorum. Gelişmiş ses ayarları bölümünde biçimleri seçin yazıyor. Bir otomatik var, bir herhalde, e, normal olan bölüm var. Ben bu bölümü de çok kullanmadan tekrar, e, geri geliyorum. Bir altta arkadaşlar ağ ve internet var. Burada kablosuz ağınız var. Size daha önce belirttiğim gibi, e, cihaz hem iki nokta dördü hem beş gigahertz'i destekliyor. İkisi de benim, e, kendi ağlarım. Gördüyseniz hem A K iki nokta dört gigahertz var hem A K beş gigahertz var. Ben beş gigahertz'e bağlıyım. E, çünkü modemi de destekli, cihaz da destekli, ki evimdeki telefonlar da destekli. E, bundan dolayı beş gigahertz'i kullanıyorum. Zaten beş gigahertz yakın mesafede daha kaliteli bir deneyim sunar. Aynı zamanda evde farklı bir Bluetooth vesaire kullanıyorsanız iki nokta dört gigahertz'de çok fazla, e, sinyal sebebiyle etki fazla olur ve iki nokta dört gigahertz'de internetinizin hızını düşürür arkadaşlar Bluetooth vesaire cihazlar. Ama beş gigahertz'de Bluetooth vesaire kullansam bile kolay kolay hızınız düşmez. Bundan da bu şekilde bilginiz olsun. Aşağı doğru işte tüm ağları göster, e, yeni ağ ekle, veri tasarrufu olarak bir özellik var. E, benim internetim sınırsız olduğu için ben tasarrufa girmeme gerek duymuyorum. İşte veri kullanımı ve uyarıları, yine sınırsız internet olduğu için bunları kullanmıyorum. Ama böyle bir özellikleri var. Tarama her zaman kullanılabilir de, e, hani kablosuz özelliğini kapatsan dahi diyor. Google'ın konum hizmeti ve diğer uygulamaların ağları taramasına izin ver diyor. Ha, benim için çok gerekli bir şey mi? Çok da gerekli bir şey değil. Zaten sabit, e, Wi-Fi'me, ağıma bağlı, öyle şey öyle kalıyor. Cihaz da sabit, hareket de etmiyor zaten. Ama siz görün diye gösteriyorum. Hesaplar ve oturum açmada arkadaşlar, e, burada işte ayarlar kilidi, hizmetleriniz, işte aboneliklerinizi görebiliyorsunuz. Fragmanları otomatik oynat, ödeme yöntemleri, Google Asistan. Burada Google Asistan'ın işte kişisel sonuçlar, güvenli arama filtresi gibi arama yapılabilir uygulamalar gibi belli başlı şeyleri, e, izin verebiliyorsunuz veya izni kaldırabiliyorsunuz. Ben şu an, e, izinleri göster dedim ama, e, bakalım ne açılacak. Bir sayfa açıldı.
Yani bu tarayıcıya benziyor aslında ama e, ne olduğunu bilmiyorum. Şu an tekrar oturum açmak istemedim. Buradan o yüzden geri çıkıyorum. Siz e, öyle bir niyetiniz varsa o tarafa e, cihazı alırsanız tekrar kontrol edebilirsiniz. Yalnızca uygulama modu şu an kapalı olarak gözüküyor. E, ben bunu çok bilmiyorum. Hani size belki biliyorsanız en azından olup olmadığını burada görebilirsiniz. Kaldır da hesabı kaldır e, seçeneği. Geri geliyorum. Altta işte çocuk profili ekleme ve başka hesap ekleme sekmeleri var. Tekrar bir alta geliyoruz. Gizlilik bölümü. İşte burada konum var. Kullanım ve teşhisler var. Reklamların e, kimliğini sıfırlamak gibi reklam ayarları diyor ama onu tıkladığım zaman bakın yine bir bu şekilde bir ekran çıktı. Reklam kimliğini sıfırla gibi. Şurada üç noktaya da bakalım. Yok, herhangi farklı bir şey yok. Google Asistan e, ayarlarını az önce de görmüştük. Ödeme ve satın alma işlemleri yine görmüştük az önce. Onun aynısı gizlilik içerisinde de varmış. İşte uygulama izinleri, özel uygulama erişiminde enerji optimiz-, optimizasyonu, kullanım erişimi olan uygulamalar, bildirim diğer uygulamaların üzerinde göster, sistem ayarlarını değiştir. Ben hani her şeyi tek tek anlatmıyorum. Siz zaten gördüğünüz zaman neyin ne olduğunu az çok bilirsiniz. Özellikle görmeniz açısından böyle geçiyorum. Güvenlik ve kısıtlamalarda da bilinmeyen kaynaklarda arkadaşlar, burada hangi uygulamaları A P K yüklemenizi izin vereceğinizi seçebiliyorsunuz. Devam edelim. Gizlilik bölmesi de bu kadar. Uygulamalar bölümüne gelelim. Burada biraz önemli bir konumuz var. Mesela sizle beraber e, belli başlı şeyleri yapalım. Şimdi önce şuradan başlayalım. Uygulama izinlerinde burada arama kayıtları, dosyalar ve medyalar. Mesela dosyaları hangi uygulama kullanıyormuş şu an? Google Play Store'ya izin verilmiş. Android T V Remote'ye reddedilmiş, Netflix reddedilmiş ve gibi. Buradan e, uygulama izinlerini kontrol edebiliyorsunuz. Özel uygulama erişimi az önce de bir ekranda görmüştük. Aynısı. Güvenlik ve kısıtlamalar, bilinmeyen kaynaklar yine burada da var. Ee, yani işte bazı ayarlar birkaç sekmede bir olabiliyor. Şimdi tüm uygulamaları göster diyelim. Mesela arkadaşlar benim Apple T V aboneliğim yok. Bakın gördüğünüz gibi elli üç megabaytlık da bir e, yer kaplamış. E zaten bu cihazda sekiz gigabayt hafıza var. E, boş hafıza e, olarak zaten ilk açılışta, hatta bir kontrol edelim ona göre tekrar size onu da göstereyim. Şuradan sistemden depolamadan arkadaşlar Bir şu anki boş hafızamızı bir görelim. Bakın üç nokta üç gigabayt bir kullanılabilir alanımız var. Şimdi şöyle yapalım. Uygulamalarımıza gelelim. Kullanmadığımız uygulamaları kaldıralım veya devre dışı bırakalım. Bakalım fark olacak mı? Bunu da bizzat denemiş olalım. Şimdi mesela ben Apple T V'yi kullanmıyorum. Apple T V'ye tıkladım. Buradan, e, yüklemeyi kaldır diyor arkadaşlar. Yüklemeyi kaldır diyorum ve tamam diyorum. Bakın Apple T V kalktı. beIN Connect'i ben yine kullanmıyorum. Yüklemeyi kaldır diyorum. Yine kaldırıyorum. Blue T V arkadaşlar ben kullanmıyorum. Yani bunlar sadece sizin tercihinize kalmış. Ben şu an depolama alanında bir artısı eksi olacak mı onu göstereceğim. Bu yansıtma için. Kamera uygulamasını zaten kullanmayacağım. Bunda yüklemeyi kaldır yok. Yerine devre dışı bırak var. Ee, çok da önemli değil devre dışı bırakmamız. Zaten yüklemeyi kaldırmadıktan sonra, depolama alanını açamadıktan sonra açık olup olmaması bizi çok etkilemez. Netflix, e, yine yüklemeyi kaldıramıyoruz. Sistem uygulaması olarak görüyor muhtemelen. Prime Video'da yine yüklemeyi kaldıramıyoruz. Puhu T V yüklemeyi kaldır seçeneği var ama ben Puhu T V'yi kullanıyorum. O yüzden onu kaldırmayacağım. T V Plus yüklemeyi kaldır seçeneği var. Kullanmıyorum. T V Plus'ı da kaldırdım. Wiki'yi zaten ben kullanmıyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum açıkçası. Onu da kaldırıyorum. YouTube'u kullanıyorum arkadaşlar. Zaten kaldıramıyoruz. Devre dışı bırak diyor. YouTube Kids'i yüklemeyi kaldır seçeneği var. Ama, e, benim çocuklar YouTube Kids'i çok izlediği için bunu da kaldırmayacağım. Çocuklarım için o kalacak. YouTube müziği yine kaldıramıyoruz arkadaşlar. Devre dışı bırak diyor. E, herhangi bir tez, e, kaldırma yapamıyoruz. Sistem uygulamaları göster seçeneği var. Şimdi burayı tıkladığınızda sistem uygulamalarını da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben, e, şöyle söyleyeyim, sistem uygulamalarına asla müdahale etmeyin. Zaten o yüzden gizlenmiş oluyor bunlar. Tüm uygulamaları, e, seç dediğinizde bile geldiğiniz zaman buradan uygulamalardan, e, bakın şu an en başa döndüm. Tekrar sistem uygulamalarını gizledi. Varsayılan olarak gizli zaten. Hani sistem uygulaması olduğu için oralara çok fazla müdahale etmeyin derim. Şimdi tekrar dönelim. Depolamamıza bir bakalım fark olmuş mu? Az önce, e, üç nokta üç gigabayt bir boşumuz vardı. Bakın şu an fark ettiyseniz üç buçuk gigabaytlık bir, e, boş alanımız var arkadaşlar. Yani bir iki yüz megabaytlık bir alan açmış olduk. Şimdi uygulamalar bölümünden sonra karşımıza gelen bölüm sistem bölümü arkadaşlar. Sistem bölümünde de yukarıdan başlarsak erişilebilirlik bölümü, altyazılar, e, metin konuşma, erişilebilirlik kısa yolu, talkback, anahtar erişimi gibi belli başlı, e, yerler var. Mesela metin konuşmada Google Metin Okuma Hizmetleri, motor yapılandırması, konuşma hızı vesaire gibi. Hatta şurada varsayılan dil durumu Türkçe, Türkiye tamamen destekleniyor diyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, burada başka altyazılar bölümünde ne var? Görüntüleme, dil, metin boyutu vesaire var. Bu sistemin geneli için olan bir ayar yanılmıyorsam. Çünkü mesela V L C Media Player'ı kullandığınız zaman, e, onda kendi altyazı ayarı ayrı oluyor. Tekrar geri gelelim. Hakkında kısmı arkadaşlar. Sistem güncellemesi bölümü var. Burayı tıkladığım zaman güncelleme var ise güncelleme yapıyorsunuz. Daha önce belirttiğim gibi ben cihazı ilk aldığımda yedi yüz on megabaytlık bir güncelleme geldi. Onu yaptım. Onun haricinde şu an, e, tekrar güncelleme gelmedi. Zaten gelen güncelleme, güncelleme Ocak ayına ait bir güncellemeydi. Yani yeni bir güncellemeydi. İşte cihaz adı dört K Google T V Stick olarak geçiyor. Sıfırla seçeneği fabrika ayarlarına sıfırlamak için kullanılıyor. Burada kısa bir, e, bilgi vereyim. Eğer evde power bank tarzı bir cihazınız var ise sıfırlama yapmak istiyorsanız, e, power bank'ten güç verin derim. Neden? Çünkü tam silme esnasında ola ki elektriğiniz vesaire kesilirse cihaza zarar verebilirsiniz arkadaşlar. Hani kesin verirsiniz demiyorum ama verme ihtimaliniz olabilir. Eğer varsa power bank, bir on beş yirmi dakikalığına power bank üzerinden cihazı bağlayıp sıfırlamanızı bitirip ondan sonra tekrar televizyona takın derim. Durum, e, işte I P adresi, cihaz M A C adresi gibi. Yasal bilgiler zaten lisanslar. Model, e, dört K Google T V Stick, Android T V O S sürümü, Android on bir demiştik. Güvenlik yaması beş Kasım iki bin yirmi bir arkadaşlar. Yani, e, şu an Şubat ayındayız. Ortalama iki ay önceki güvenlik yaması yüklü. Yani bu bir televizyon için aslında çok iyi bir tarih demek. Çünkü şu an çoğu televiz-, telefonlar bile geçtiğimiz iki bin yirmi bir yılında kalma güvenlik güncellemeleri var ki orada banka uygulamalarından tutun, e, Facebook hesaplarından tutun her şeyi kullanıyoruz. T V uygulamasında kısıtlı kullanmamıza rağmen beş Kasım iki bin yirmi bir çok bence, e, üst seviye bir güvenlik yaması tarihi. Çekirdek sürümü, Android T V O S sürümü vesaire gibi. Geliştirici seçeneklerine yine Android T V O S derlemesini arkadaşlar bakarak, basarak açabiliyorsunuz. Geliştirici seçeneklerin ne işinize yarar derseniz, e, şahsen benim işime yaramaz. Sadece hani merak edeniniz var ise diye göstermek istedim. Tekrar geri geliyoruz. Tarih ve saat ayarlarımız, dil ayarlarımız, klavye ayarlarımız zaten Google'ın klavyesini kullanıyor. Gboard ayarlarından da işte dil seçeneğini vesaire birkaç ayarı yapabiliyoruz. Klavyeleri yönette bir bakalım. Sesli asistan var mı? Ee, sanal uzaktan klavye seçeneği var. Açınca ne oluyor? Şu an herhangi bir şey olmadı. Bilen arkadaş varsa, bu özelliği merak ediyorsa o görmüş olsun.
Yine geri gelelim. Depolama bölümünü az önce açmıştık. Ee, boş alan olarak, yani boş alan olarak dört nokta yedi gigabayt boş bırakılmış. Kalanını çünkü sistem kullanıyor. Bunun da işte sıfırdan az önceki uygulamalarımızı kaldırdıktan sonraki halinde bir nokta iki gigabaytlık bir uygulama büyüklüğü var. Fotoğraf yok, ses yok, indirme yok. Ön belleğe alınan veri bir doksan megabayt kadar. Bir de küçük bir çeşitli yazan beş yüz yirmi kilobayt olarak bir bölüm var. Kullanılabilir üç nokta beş gigabayt arkadaşlar. Unutmayın, uygulamaları kaldırmadan önce üç nokta üç gigabayt boş alan vardı. Tekrar gelelim. Ambiyans modu deniliyor. Ben bunu hiç kullanmadım. Ne olduğunu bilmiyorum. Şurada Google Fotoğraflar, Sanat Galerisi, tam ekran saat, hava durumu, hava kalitesi gibi belli başlı seçenekler var. Bir daha geri gelelim. Güç ve enerjide enerji tasarrufu diyor ama işte bu ekranı kapatma, e, ile ilgili güç tasarrufu. üç saat seçilmiş. Ben bunu şahsen, e, yarım saatte yapabilirim aslında. Tekrar geri gelelim. Gelişmiş seçenekler işte aç-, az önce açmıştık. Şöyle kısaca hızlı hızlı bir geçeyim. Hangi menüleri var oradan bakın. Merak eden arkadaşlar olursa eğer. Tekrar geri gelelim. Yayınlama işte, e, medyayı diğer cihazların kontrol etmesine izin verin diyor. De, herhalde bu yayınlama ile alakalı. Sistem sesleri şu az önce aşağı yukarı inerken tın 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 şeklinde sesler veriyor sistem. Onu açıp kapatmanızı sağlıyor ve yeniden başlat menüsü var. Bunun haricinde bir altta da uzaktan kumandalar ve aksesuarlar var. Buradan aksesuar eşle diyerekten Bluetooth bir kulaklığınız veya gamepad'iniz var ise onun, e, eşleşmesini sağlayabilirsiniz. Eşlemeye başlamak için de arkadaşlar eğer cihazı bulursa ana ekran ve geri tuşuna, e, kumandanın üzerindeki ışığın yanıp söndüğünü görene kadar basın diyor. Bilginiz olsun. Geri gelelim. Yardım ve geri bildirimde zaten herhangi bir, e, bizi gerektirecek, bizim dikkatimizi çekecek bir şey yok arkadaşlar. Genel olarak ayarlar bölümü de bu şekildeydi. Tekrar ana ekranımıza geldik. Sağda uygulamalar bölümü, tekrar sağda kitaplık bölümü. Bir kez daha sağa basar isem ne yapıyor? Bildirim ekranını açıyor arkadaşlar. Ee, buradan ayarlara ulaşabiliyoruz. Bakın geliştirici seçenekleri açık olduğu için burası da bildirim düzeltiyor. Ben şu an giriş seçeneklerini tekrar kapatma, kapatacağım. Tıkladığım zaman zaten giriş seçeneklerini etkinleştir yazan kısmı şurada şu an ekranda gördüğünüz şekilde burayı basıp kapattığım zaman geliştirici seçeneklerini tekrar kapatmış oldum arkadaşlar. Şu an tekrar bakın sağa baktığım zaman herhangi bir bildirimim yok.
Tekrar gelelim. E, uygulamalar, ana ekran ve arama. Tekrar ana ekranı biraz tekrar size şu şekilde arayüzü tekrar göstereyim. Bakın az önce e, Blue T V'yi Amazon Prime kaldı da e, birkaç tane daha uygulamayı yük kaldırmıştık. Mesela en altta bir yabancı bir uygulama vardı. Onu da kaldırdık. Bakın şu an onların buradaki bölümü gitti. Şu an ilk duruma göre bir Google Play filmler kaldı. Bir de YouTube bölümü kaldı. Uygulamalar bölümü zaten aynı. Burada bir değişiklik yok. Arayüzü yine görmeniz açısından e, biraz geziniyorum arayüzde. Bir daha geri gelelim. Kitaplıkta zaten bir şey yok ana ekranda. Genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Son bir kez size Netflix tuşuna basayım. Netflix geçişini görün. Şu an Netflix açıldı. Tabii ben üyelik e, girmediğim için e, şu an bu ekranda açabiliyorum sadece. Prime Video tuşuna bastım şu anda arkadaşlar. Prime Video bir açılsın. Onu bir görün. Buradan videolara göz atayım. Yine buradan e, videolara buradan devam edebiliriz bu şekilde. YouTube tuşuna basıyorum. YouTube'da bu şekilde arkadaşlar. YouTube'dan e, şurada kendi kanalımdan e, bir videom var. Onu size bir açayım, onu göstereyim.
Serisi dört defa. Önce Windows on bir yüklemiştik.
Buradan size e, bu video bin seksen p bir video. Ben kendim yüklediğim için biliyorum. Burada en fazla zaten bin seksen p özelliği görebiliyoruz. Bir tane size sadece bir sekiz K video e, göstereyim arkadaşlar. Kaça kadar çıkacak bir denemiş olalım. sekiz K video. Mesela altında bu video sekiz K'ymış. Hatta şu video yeni ve sekiz K yazıyor. Bir bakalım kaça kadar çıkacak görüntü. Tabii reklama bir atlamamız lazım. Ee, YouTube'da da çıkan reklamları direkt orta tuşa basarak atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Reklamı atla seçeneği çıkarsa kumandadan orta tuşa bastığınızda direkt reklamı atlıyor.
Burada bir e, ekranı bir durduralım. Şu an arkadaşlar maksimum e, dört K olarak görüyorum ben. Yani şu an sekiz K video açtım. Maksimum çözünürlüğü dört K olarak görüyorum. Tabi dediğim gibi benim televizyonum bin seksen p çözünürlüğünde. Ee, sizin televizyonunuz dört K ise belki sekiz K'yı gösterme imkanı olabilir. Emin değilim ama ben bin seksen p televizyonda şu an en yüksek dört K'yı gördüm. Zaten cihazın iddiası da dört K. sekiz K ile ilgili herhangi bir e, iddiası zaten cihazın yok. Cihaz zaten dört K olarak satılıyor ve şu an e, YouTube, Netflix, Prime Video tarzındaki zaten Netflix ve Prime Video lisansla onlar dört K'yı zaten gösteriyor. YouTube'da direkt dört K'da çalışıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben telif yememek adına e, videoyu çok fazla devam ettirmiyorum. Farklı bir tane video daha bakalım. E, bu video da sekiz K'ymış. Bir e, buna da bakalım kaç K ile görüntü açacak. Zaten e, bakın şu an bir durdurayım. Özür diliyorum. Pardon. Heh. Şu an arkadaşlar maksimum iki bin yüz altmış p olarak görünüyor ve altmış hertz olarak görünüyor. Bunu seçelim. Ee, bir internet hızına göre açma nasıl olacak ona da bir bakalım. Şu an tekrar e, göstereyim. dört K seçili olarak videoyu oynatıyor. Şöyle kısaca bir göstereyim telif yememek adına. Tekrar çıkıyorum arkadaşlar. Ana ekrana dönelim. Bu şekilde arkadaşlar YouTube üzerinden asistanla birkaç e, bir şey daha hemen size kısaca göstereyim. Mesela bir müzik açacaksınız. YouTube Türk Halk Müziği aç.
Tamam, YouTube'da Türk Halk Müzikleri adında bir listeyi açıyorum.
Bakın şu an direkt bir listeyi açacak. Direkt e, müzik çalmaya başlayacak. Edip Bayram Hasretine Yandı Gönlüm çaldı. Tabii telif yemek için hemen kapatmak zorunda kaldık. Ee, dediğim gibi Google Asistan da çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Ee, genel olarak sistem arayüzü ve birkaç uygulama incelemem de bu şekilde. Yine bir sorularınız olursa alt yorum bölümüne veya forum donanım haberde açmış olduğum konuda yazabilirseniz size dönüş yaparım veya ben olmasam oradaki kullanıcılar yine dönüş yapar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.